Sırada Orta Asya Türk Cumhuriyetlerindeki koronavirüs tablosu var. Kırgızistan, Kazakistan ve Azerbaycan'da pandemiye ilişkin son veriler geliyor ekranınıza.
Özbekistan'da son 24 saat içerisinde 196 kişide daha COVID-19 virüsüne rastlandı. Ülkedeki toplam vaka sayısı 83.435 olarak bildirildi. Bugün Özbekistan'da virüs nedeniyle ölüm vakası kaydedilmedi. Pandeminin başlangıcından bugüne kadar virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin toplam sayısı ise 630 olarak gerçekleşti. İyileşme oranı ise %98 olarak açıklandı. Özbekistan'da toplu aşılama devam ediyor. Kırgızistan'da son 24 saatte 142 kişinin daha enfekte olmasıyla ülke genelinde vaka sayısı 88.842'ye yükseldi. Ülkede sağlığına kavuşan toplam vaka sayısı 85.077'ye ulaştı. Pandemi süreci boyunca hayatını kaybeden COVID-19 vaka sayısı ise 1502 olarak kaydedildi. Kazakistan'da son 24 saatte 2122 kişinin daha enfekte olmasıyla ülke genelinde vaka sayısı 251.053'e yükseldi. Toplam iyileşen vaka sayısının 222.606 olduğu ülke genelinde bugüne kadar COVID-19 sebebiyle yaşanan can kaybı 3085 olarak kaydedildi. Azerbaycan'da 2392 kişinin daha eklenmesiyle ülkede vaka sayısı 268.714'e yükseldi. Bugüne kadar toplam iyileşen vaka sayısının 240.870'e ulaştığı Azerbaycan'da virüs sebebiyle yaşanan toplam can kaybı 3648 oldu.